Herkese selamlar. Bu videoda TikTok'taki kullanıcı adınızı nasıl değiştirebilirsiniz onu göstereceğim. Hemen TikTok uygulamasını açıyorum. Sağ alttan profile geliyorum ve profili düzenleye tıklıyorum. Burada ikinci sırada kullanıcı adı yazan sekmeyi görüyorsunuz. Ona bir kez tıklıyorum. Ve örneğin ismimin sonuna sıfır altı eklemek istiyorum. Sağ üstten kaydet diyorum. Bana kullanıcı adımı her otuz günde sadece bir kez değiştirebileceğimi söylüyor. Bunu da kabul ederek kullanıcı adı oluştur diyorum. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde değiştirdik. Peki eğer birkaç gün önce değiştirdiniz ve pişman oldunuz, otuz gün beklemeden yeniden değiştirmek istiyorsunuz. O zaman ne yapabilirsiniz? Onunla da alakalı bir video çektim. Videodaki kartlardan veya kanalımdan o videoya da ulaşıp otuz gün beklemeden de kullanıcı adınızı değiştirebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.